Dönüş kızım. Hadi bırakın süsleri. Mutfağa gel yardıma. Çok işimiz var.
Tamam anneciğim.
Derya kızım fazla fazla koy tabakları.
Kim için?
Serdar için. Ya zavallı çocuk yılbaşını kutlamak için annesinin yanına gelmiş. Babası yurt dışından dönmemiş. Annesi de sabahın köründe Uludağ'a tatile gitmiş. Nesine söyleyince çağıralım dedi. O bize orada evinin kapılarını açtı dedi. Tek başına girmesin dedi yeni yıla.
Canım babam benim.
Ay. Dur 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 gel. Gel bakalım. Dikkat et, dikkat et. <laughs>
Serdar? Anne ben çöpü.
Sen çöpü dök, ben içeri giriyorum.
Nasıl yani?
Sadık amcalar çağırdı, annemler evde değil diye.
Ya. Çok güzel bir haber bu, harika.
Serdar'cığım hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. İyi yıllar Nesrin teyzeciğim. Ben de gelirken biraz çerez getirmiştim size.
Zahmet etmesine hiç gerek yoktu. Alsana çocuğum.
Heh.
O zaman ben yukarı çıkayım.
Çık. Terlik versene evladım.
Hı hı.
Ne kadar bakacaksın? Yukarı çıkıp tabaklara koysana Dönüşçüm.
Tamam.
Vallahi pişmiş bu, mis gibi kokuyor. Hah. Hayatım, Somer ne zaman gelecek?
Somer bugün İzmir'de halacığım.
İzmir mi? Kızım bugün yılbaşı çalışıyor mu Somer?
Anneciğim söylemiştim ya sana. İş için birkaç gün İzmir'de olması gerek.
Ama böyle özel bir günde seni yalnız bırakmaz diye düşünmüştüm.
Bu sefer öyle oldu. Yapacak bir şey yok.
Tamam, tamam. Gel, tamam, tamam. Of anneciğim yine mi ya? Yine mi güzelim? Gel.
Yeni yılda yeni umutlar, yeni dilekler, herkesin sevdikleriyle, ailesiyle bir arada olacağı bu akşamda sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz sevgili sayın seyirciler.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.